Evet arkadaşlar merhaba. Şimdiki sorumuzu inceleyelim. 5 adet tümcemizi vermişti bize cevap olarak. Ve bu yeniden yazma kurallarının o tümcelerden hangisini türetip türetemediğini bize soruyordu. Hangisinin türetilemediğini ben hemen yazayım. Ve onun neden türetilemediğine bakalım beraber. Evet. Şimdi inceliyoruz. Bize soruda verilen dizgimizin kuralları bunlardır. 1, 2, 3, 4 adet kuralımız var. Bu kuralları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Kurallardan herhangi bir tanesini görmezden gelirsek veya göremezsek cevaplara hiçbir şekilde ulaşma imkanımız olmuyor. Çok karışıyor çünkü. O yüzden daha soruyu ilk okurken çok dikkatli bakmak gerekiyor kurallara. Kuralları zaten net gördükten sonra soru çok uzun bir zaman almıyor soruyu çözmemiz. Şimdi mesela bu seçenekler içerisinde türetilemeyendi. Neden türetilemiyor ona bakalım. Mesela parantez içerisinde tek A kullanılmış. Bu kurallarda var mı? Var, evet. Yalnız başına bir dizgi tek parantez içerisinde kullanılabilir. Bunda bir sakınca yok. Mesela bu yalnız başına kullanılan iki dizgiye bakalım. A artı B dizgisi bu. Şu aradakini burada ele almayabilirsiniz. Yani bunu acaba bu şöyle düşünülebilir mi gibi bir şey değil. Bunu A artı B şeklinde de ele alabilirsiniz. Ve böyle bir şey mümkün olduğunu buradan görebilirsiniz. Fakat buradan görmüş olduğunuz üzere böyle bir kural kuralların içerisinde yok. Yani tek parantez içerisinde her iki dizginin bulunup çarpım durumunda olması gibi bir şey yok. Gerçi ben buna çarpım diyorum bu yıldızlara ama lambda görevinde kullanılıyor genelde. O da bilginiz olsun o konuda. Yani haliyle bu cevap olmuyor. Ben size olanlardan bir iki tane yazayım. O zaman daha net görebiliriz neden olmadığını. Mesela hangisini yazalım? Mesela şunu yazalım. Evet. Şimdi mesela yeniden bakalım. Tek başına kullanılan yine dizgimiz var. Bu olabilir. Buraya dayanarak bunu söyleyebiliyorum. Peki şuraya bakalım. Acaba burası nasıl olur? Burası kullanılır mı? Böyle bir şey var mı? Evet, bakın burada göründüğü üzere işaretler aynı ve yazma kuralı aynı. Haliyle bu da olabilir. Haliyle bunda bir sıkıntı yok. Kullanılabilir. Mesela bir tanesini daha örnek vereyim ben. Daha iyi anlaşılması için. Şu şekilde.
Ondan sonra mesela buna bakalım. Evet. Şimdi aynı şekilde A artı B diziliminin bize kurallarda verildiğini görebiliyoruz. Bu şekilde kullanılabiliyor. Şuraya baktığınız zaman da bunun burada kullanılabildiğini görüyorsunuz. Bu kurallarda verilen bir yazım şekli. Haliyle burası da kullanılabilir. Ve bunu bir bütün olarak ele aldığınızı varsayın. Yani şurayı mesela tek bir dizgiye, burayı tek bir dizgiye. Genel anlamda burası da bir kurala uyuyor. Haliyle bu da türetilebilir diyoruz. Bu tür sorular bu şekilde. Dediğim gibi kuralları iyi görmemiz gerekiyor. Kurallardan herhangi bir tanesini unutursak veya göremezsek soruyu çözme oranımız biraz zayıf. Umarım anlatabilmişimdir.